Herkese yepyeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Bugün Livik'teyiz. Livik'te arada atacağız. Her gün her gün Erangel'de olmuyor biliyorsunuz. Arada bir böyle farklılık gerekiyor. Eğer oynamamı istediğiniz haritalar olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Şöyle şu çatıdan hemen bir silah bulursam. Çok güzel, burada bir Uzi var. Kardeşim nereye indiniz öyle? Aha. Aa, bu ne yapıyor lan? Kardeşim. Neden o kadar sakindin ya sen? Seni de bir şöyle reload'umu yapayım. Seni de bir alayım kardeşim ben. Çok güzel. Bunların ikisi temiz ama devam var. Nereye gidiyor? Neyse. Burada daha fight var. Mermim de az. Çok güzel. Seni de alayım kardeşim. Arkadaşlar. Uzi ile gelene geçene. Gelene geçene. Af yok ama çok fazla ses var. Şu haritanın minimap'in oradaki ayak izlerine, mermi izlerine bir baksanıza. Şuraya bir bomba atayım. Kardeşim oradan gelen bir uçsun. Seni bir alayım kardeşim ben. Çok güzel. Buradan mermi bulduk. Oo, pompalı. En sevdiğimiz pompalı biliyorsunuz. Pompaki'yi seviyoruz. Arka evden de ses var. Oo, her dört bir yanından ses var. Nerede bu? Abi biraz riskli. Şu an bir yere oynamam. Çünkü her yerde adam olabilir. Alt kattan ses geliyor. Üst kattan ses geliyor her yerden. Aha. Altta fight oluyor. Oynamam lazım. Kardeşim. Oy. Hadi bakayım. Semih'cim. Aa, bir daha geliyor. Lan öldürdüm adama sevinemeden. Biri geliyor. Kaskım yok. O çok sıkıntı. Kardeşim. Ah be. Var ya, tahmini atacaktım camdan geçerken ama bir an ikilemde kaldım. Kardeşim bir saniye. Abi geliyorlar. Bunu seriden almam lazım. O da atladı. Duydum sesini. P2 verdim. Kardeşim sen hadi. Abi. Tek yemedi var ya, bir an çok korktum ama sıkıntı yok. Çok güzel. Burası temiz. Benim olduğum bina ama her tarafından şu anda ses var. Birazcık loot toparlamalıyım şu anda. Şu kapıyı bir örteyim de normal oradan bir şey, bomba bir şey gelebilir. M200 almayacağım ya. Pompalıya devam arkadaşlar. Pompalı seviyoruz biliyorsunuz Livik'te. Şöyle. Güzel. Biraz toparladım mı? Bak. Hala ses var. Duydum. Bak diğer tam ters tarafından da arkamdan da ses var. Burada. Ha, bu e-sporcu güzel. Bir ayak sesi daha var. Duydum seni kardeşim. Seni bir şöyle alayım. Nerede bu? Ha? Kardeşim.
Yani sen zaten o pingle oynayamazsın kardeşim benim. Hani sen zorlanma diye ben seni direkt lobiye gönderdim. Arif'cim. Kripto Arif. Arkadaşlar bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir, onu söyleyeyim. Çok güzel. M4'ümüzü neredeyse fullledik. Ah be, örümcek adamımız yok. Buradakini almışlar. Ha? Ses. Birileri sıkıyor. Ha? Bot taklidi mi? Lan lan ne oluyor burada? Lan lan şenlik var. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Şenlik. Ah be. Başkası vurdu sol tarafımdan. Bak Avengers vurmuş. Bak hala sıkıyor birilerine. Ah bot baygın. Hadi. Lan son mermiyle aldım. O benim killimi çalarsa ben de onunkini çalarım. Kardeşim sadece killini çalmakla yetinmeyeceğim. Şimdi hayatını da çalacağım. Nerede bu? Arkama da bakayım da arada ne olur ne olmaz. Arkadan bir anda gelmesinler. Kardeşim ufak bir ses verir misin? Nerede olduğunu bir öğrenmek istiyorum. Alo. Alo alo. Yok hiç tepki yok. Şu eve gireyim ne olur ne olmaz. Heh, okey. Ülkemizi de aldık. Çok güzel. İki yelek. Tertemiz. Aha aldım sesini senin. Sanki bu ön odaya geldi bu. Aha bomba çekti. Aha vallahi ön odaya gelmiş. F2 vereyim de balkona doğru atsın. Aferin kardeşim, yedim F2. Ama şimdi seni kim kurtaracak? Seni kim kurtaracak şimdi molotofta? Ha o da çekti. Yandın o molotofta. Allah belanı. Tamam. Bu birazcık hasar almış olması lazım molotoftan. Çünkü bir saniye geç attı. Oynayacağım buna. Burada mı? Burada değil. Ah geldi buraya, duydum. Pustu oraya. Kardeşim. Pompalım var. Nereye kaçıyorsun? Oha ne oldu öyle orada? Adam açımdan çıktığında vurdum. Arkadaşlar kesinlikle hile değilim. Oyun bir bug'a falan girdi herhalde. Ben anlamadım orada ne oldu ya? Yani ilk mermiye zaten bayılması lazımdı o adamın. İlk mermiye bayılmadı. Böyle bir ikinci mermiye bayıldı garip bir şekilde. Pompalı mermim bittiği için pompalıyı saldım şimdilik. Tekrar bulursak alırız arkadaşlar. Bir eksisi var. Orta binada. Nerede lan bu? Sesini hiç anlayamadım. Ha yukarıda. Kardeşim. Ne bu? E-sporcu mu? Adam da olabilir. Ha geliyor.
Kardeşim benim. Aklımı aldın ya. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Yardım et yarab sen, gözleri boncuk boncuk.
Şu anda temiz gibi burası. Çok güzel 3 çanta. Ah, pompalı bulduk. Alıyorum pompalıyı arkadaşlar sizler için. Pompa seviyorsunuz siz de biliyorum. Yani Livik haritasında bu pompalıyı oynamayı çok seviyorum. En iyi pompalı silahlardan, hatta en iyisi bence. Bu taraflardan da ses vardı arkadaşlar. Ah, gördüm. O neydi öyle? Kardeşim sporcuymuş. Ah, uzakta biri. Aa evet, uzakta da var. Kardeşim bir gösterir misin? Bir şey deneyeceğim. Ha, gördüm seni. Aa, ölü diye bıraktım. Güzel. Burası da temiz. Ben hemen şu drop'u bir alayım. Şuradan yeleğimiz, kaskımızı 3 yaptık. Çok güzel, tertemiz. Aha. Duydum sesi. Aa, sağda da bir şey var. Bu ne böyle? Kardeşim. Abi çalıdan hiçbir şey göremedim. Aa, abi kaç tane yiyeceksin ya? Arkadaşlar yani bu kısa süreli körlük için özür dilerim. Ama bot vur vur ölmüyor. Bu bot nerede ya? Lan botça bak, gidiyor hala. Oğlum bir dur bir dur. Bir dur bir dur. <laughs> Bot hızını alamadı arkadaşlar. Buradan Erangel'a doğru geçecekmiş galiba. Kardeşim neredesin? Heh, gördüm seni. Ya artist ya artist. Hah. Bak. Bak bu da kaçıyor. Arkadaşlar bunlar e-sporcu taktikleri. Hani bunlar bot değil aslında. E-sporcu oldukları için e-sporcu taktiği yapıyorlar. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Kardeşim neredesin? Heh, duydum seni. Lan ne yapıyorsun orada? Bak çalının arkasına saklanıyor bir de ya. Çalının arkasına da saklanmazsın ya. Neyse güzel, 16 kill. Tertemiz arkadaşlar. Şöyle ortaya doğru midside'e dön. Aa, o ne? Kardeşim. Ay. Ay. Ah be, çekemedim. Buna geçen olabilir. Ah, geliyor. Kardeşim. Ah be, onu da vuramadım. Şöyle orta binaya oynayacağım arkadaşlar. Ha? Bu MP sıktı biri. Bot taklidim acaba? Beni mi çağırıyor? Geliyorum kardeşim. Bekle beni. Ha, aldım sesini. Bu adam kaldırdı mı acaba arkadaşına? Bu Beni çağırıyor olabilir arkadaşlar. Buna pompalıyla araştıracağım. Kardeşim neredesin? Allah belanı. E-sporcuymuş ya, aklımı aldı ya. Bugün e-sporcular aklımızı alıyor arkadaşlar. Kardeşim 1 vs 4 müyüm yoksa bunlar 2-2 ayrı mı? Ha gördüm. Of yine çok yedi ama bayılmadı. Kardeşim göster bir daha. Göstermiyor. Ah camdan pikliyor dümdüz. Kardeşim nereye bakıyorsun ya? Ah bir daha bakıyor. Allah Allah, bunlar niye böyle bakıyor ya? Güzel, bunlar 2 baygın, demek ki bunlar 4. Oy hiç de yediremedim ve KNT denedi. Aha benzinlikte de biri var. Birader bir sakin olun ya. Bir oy. Buna piklemek sıkıntı canımızı fullemeden. Şu kitimizi basalım. Bu benzinlikteki ne yaptı? Neyse ben şöyle baygınlarıma doğru oynayacağım. Bunlar uzakta. Aha. Mermi var ya kulağımın arkasından geçti arkadaşlar. Şuradan ben şu baygınlarımı oynayayım. Nerede bunlar? Baygınlar yok. Allah. Daha sola geçmiş bir tanesi. Ha duydum seni. Hadi be kaçırdım ya. Bu kötü oldu. Bir bomba deneyeceğim. Kaçtı yere. Ha baygınım sürünüyor, gördüm baygınım. Sevgili baygın gel bakayım. Bak sağdan KNT'li deniyor. Önümdeki eve geldi bu arada. Heh, diğer baygınım da geldi, güzel. 1 vs 2 kaldım. Bu ne yapıyor? Geldi mi acaba bu? Ne yaptı hiçbir fikrim yok. Ama uzakta olsa sıkardı herhalde şu ana kadar. Çünkü bu camlar o kadar açık ki. Yani kardeşim PUBG bu camları çok küçük yapmışsın. Biraz daha büyük yapsaydın ya. Ha duydum sesini. Rushlıyor mu? Rushlamadı. Ha sağda ses aldım. <laughs> Kardeşim yani bomba at tamam eyvallah, öyle de atmazsın ya. Ha gördüm adamı. Bombam yok. Alt odaya geldi, silahın ucunu görüyorum. Kardeşim sen şu molotof kokteyli bir al bakayım. Ah geri çıktı. Ha nerede? Ha merdivene geldi. Duydum. Yedim o molotofu. Yandın ona. Üst kattaki açı çok kötü. Alt kat ineceğim ve sizler için bu son kili pompalıyla alacağım arkadaşlar. Pompakiye geliyor. Hazır mıyız?
Pompake.
Gel kardeşim. Hadi bakayım. Lobiye kardeşim. Let's go. Evet arkadaşlar, bir One Man Squad videomuzun daha sonuna geldik. 21 kill ve 3079 hasarla oyunu tamamladık. Güzel ve aksiyonlu bir maç oldu. Arkadaşlar eğer bu maçı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bütün bildirimleri açmayı unutmayın. Her gün saat 14.00'da yeni video geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.